Sayın Mühendis Bey, bizi şaşırttınız. Ses yok.
Ee, evet, makineyi nasıl buldun?
Vallahi bu işi patronum bize söyleyince elektrikli yapacağım söylediğinde olmaz dedik. Yani bu şantiyede elektrikli makine falan. O illa ısrar etti yapacağım. Ya yaptık. Şaşırttınız bizi hakikaten. Ses yok. Motor sesi arıyor kulaklarımız. Yıllardır makinelerin üstündeyiz. Bir değişiklik yok. Ee, en güzel yerde ses yok. Sakinsin.
E, gücüyle alakalı, serilikle alakalı bir sıkıntı var mı makinede?
Yok, hiçbir değişiklik yok. Ee, koparması işte burada görüyorsunuz, bakabilirsin.
Hı hı.
Hiçbir değişiklik yok. Yani enteresan bir şey. Şaşırttınız bizi. Güzel bir şey. Ee, dört milyon mazota vereceğine herhalde bir lira yakmaz yani on saatte.
yüzde seksen beş net, net tasarruf var makinenin.
Allah inşallah patron bunu bizim maaşlarımıza yansıtır diyelim. <laughs> Diyelim başka. Hayırlısı olsun. Çok güzel. Tebrik ediyorum sizi. Başarılar tabii. Çok güzel, başarılı bir şey. Hayırlısı olsun. Vatana millete hayırlı olsun.
Evet. <laughs>